Buyurun.
Tamam, buyurun.
Değerli arkadaşlar, bilindiği üzere tüm dünyada ülkemizde pandemi devam etmekte. Ancak hızlı ve yoğun aşılamalar sonucunda geç, geçtiğimiz yıla göre hastanelerdeki ağır hasta yükümüz azalmış durumda. Bu ne demek? Aşılar gerçekten etkili. O yüzden özellikle tüm vatandaşlarımızı aşı olmaya davet ediyorum. Bir, birinci doz aşısını yaptıranlar muhakkak ikinci doz aşısını yaptırmalı. İnaktif aşıda, Sinovac aşısında iki doz yaptıranlar muhakkak üçüncü doz aşısını yaptırmalı. İki doz Sinovac'lılar, tek doz BioNTech'liler eğer ikinci ve üçüncü dozlarını yaptırmazlarsa yeterince koruyuculuk sağlamaz ve e, toplum sağlığı, halk sağlığı riske girer. Bu yüzden tüm sevdiklerimiz için, kendimiz için, halkımızın sağlığı için muhakkak aşılarımızı olalım, eksik aşılarımızı tamamlayalım. Tabii sadece aşı olmak yetmez. Aşılarımızı eksiksiz yaptırıp, yaptırıp e, toplu alanlarda, özellikle kapalı alanlarda muhakkak maskemizi kullanalım, mesafemize dikkat edelim. Aşıyla beraber maske ve mesafemize dikkat edersek inşallah kısa zamanda e, bu hastalıktan, bu sorundan hep birlikte kurtulmuş olacağız. Teşekkür ediyorum.
Çok güzel.